Müslüman kadının ölümü. Sual: Müslüman kadının ölümü nasıl olur? Cevap: Bir Müslüman kadın, lohusa veya hamileyken veya bulaşıcı bir hastalıktan yahut iç hastalıklarından ölmüşse veyahut yabancı erkeklere açık saçık görünmemişse ve kendisinden kocası razı olmuşsa, o kadına ölürken cennet melekleri gelip, karşısında saf saf durarak ona izzet ve ikramla selam verip derler ki, Allahü Teala'nın sevgili şehit kulu, gel çık, ne durursun bu viranede? Senden Allahü Teala razı oldu ve senin bu hastalığını bahane edip günahını bağışladı. Sana cennet ihsan etti. Gel emanetini teslim et. O kadın bu ihsanı görüp ruhunu vermek istediğinde, etrafına bakıp der ki, arkadaşlarımı da rahmetle yargılasın, sonra ruhumu teslim edeyim. Melekler onun bu ricasını Cenab-ı Hakk'a arz edince buyurur ki, İzzetim hakkı için kulumun ricasını kabul ettim. Melekler bu müjdeyi ona söylerler. Sonra ölüm meleği 120 rahmet meleğiyle gelir. Yüzlerinin nuru arşa çıkmıştır. Ellerinde cennet yemişleri, kokuları mis gibi gelerek izzet ve ikramla selam verip derler ki, Allahü Teala sana selam söyler ve cennet verip Habibi Muhammed aleyhisselama komşu ve Hazreti Ayşe'ye arkadaş eyler. Bu imanlı kadın bu sözleri işitince gözlerinin perdesi açılır. Ehli iman kadınları görür. Bunlardan günahkar olup azap olunanları görünce dua eder. Onların günahlarını da bağışla Rabbim. Cenab-ı İzzet'ten bir ses gelir. Ey kulum, arzularını yerine getirdim. Ver emanetini, Habibimin hanımı ve kızı seni bekliyorlar. Hemen bu hitabı işitince canı titrer, ayakları atılır, terler döker ve can vermek üzereyken iki melek gelir. Ellerinde ateşten bir çomak vardır. Sağ yanında biri, sol yanında biri durur. Şeytan da koşup gelir ve gerçi bundan bize fayda yok ama ben yine görevimi yerine getireyim diyerek elinde bir cevherli çanak içinde buzlu su vardır. Bu suretle gelip suyu gösterir. O melekler o habisi görünce ellerindeki çomaklarla vurarak elindeki çanağı kırıp kendisini kovarlar. O Müslüman kadın bunu görünce güler. Sonra o huriler ona cevherli kaseyle Kevser şarabı verirler. İçer. Cennet şarabının lezzetinden canı sıçrayıp kadehe yapışır ve ölüm meleği canını o kadehten alır. Melekler inna lillahi ve inna ileyhi raciun derler.
Canı alıp gökleri seyrettirip cennete götürürler ve oradaki makamını gösterip derhal yine ölünün başucuna getirirler. Ne zaman ki elbiselerini çıkarıp saçını çözdüklerinde, ruhu hemen cesedinin başucuna gelip der ki, ey yıkayıcı, yavaş ol. Çünkü Azrail pençesinden can yarası yemiştir. Tenim de gayet zahmet çekmiştir ve sarsılmıştır. Teneşire geldiğinde yine gelip der ki, suyu çok sıcak etme, tenim pek zayıftır. Tez beni elinizden kurtarın ki rahat olayım. Yıkayıp kefene sarılınca bir miktar durur, yine der ki, bu dünyayı son görüşümdür. Hısım ve akrabalarımı göreyim, onlar da beni görsünler ve ibret alsınlar. Onlar da bir gün benim gibi öleceklerinden ardımdan feryat etmesinler. Beni unutmayıp Kur'an-ı Kerim okuyarak sevabını göndersinler. Her gün yapamasalar da cuma ve bayramlarda beni hatırlayıp hayır hasenat yapsınlar. Benim mirasım için aralarında çekişmesinler ki kabirde azap görmeyeyim. Sonra musalla üzerine konulduğundaysa şöyle der. Rahat kalın, ey oğlum ve kızım, anam ve babam. Bunun gibi ayrılık günü yoktur. Görüşmemiz kıyamete kaldı. Elveda olsun sizlere ey ardımdan gözyaşı dökenler. Namaz kılınıp omza alındığında da şöyle der. Beni yavaş yavaş götürün. Eğer kastınız sevap kazanmaksa bana zahmet vermeyin. Sizden Allahü Teala'ya hoşnutluk götüreyim. Kabir kenarına konulduğundaysa şu nasihati yapar. Görün benim halimi de ibret alın. Şimdi beni karanlık yere koyup gidersiniz. Ben amelimle kalırım. Bu anları görüp vefasız, yalancı dünyanın hilesine aldanmayınız. Definden sonra salih bir kimse sünnet olan telkini yapmalıdır. Kabrine konunca can ölünün başucuna gelir. Allahü Teala'nın emriyle ölü kabirde uykudan uyanır gibi uyanır ve görür ki bir karanlık yerdedir. Yakınlarına seslenip mum getirmelerini veya ışık yakmalarını söyler ama ses gelmez. Kabir yarılıp iki sual meleği, Münker ve Nekir görünür. Bunların ağızlarından yalın ateşler ve burunlarından siyah dumanlar çıkmaktadır. Bu halde ona derler ki, Rabbin kim? Dinin ne? Ve peygamberin kim?
Bunlara doğru cevap verirse, o melekler onu Hak Teâlâ'nın rahmetiyle müjdeleyip giderler. Hemen o anda kabrin sağ tarafından bir pencere açılır, hemen o anda kabrin sağ tarafından bir pencere açılır ve bir ay yüzlü kişi çıkıp yanına gelir. Bu imanlı kadın ona bakıp sevinir. Sen kimsin diye sorar. Ben senin dünyada sabrından ve şükründen yaratıldım. Kıyamete kadar sana yoldaş olurum diye cevap verir.